Allah. Halıya bas, halıya bas, bas halıya.
Çek sen oradan, çek oradan.
Çok ağırmış ya.
Allah'ım kan yok ya.
Kız, kız bu kadar pazartıya Gülbe nasıl dışarı çıkmadın ha?
Bunlar kaynanın düğünü vardı. Antalya'ya gideceklerdi.
Ay bir dakika. Bak bakayım senin dışarıda birileri var mı? Dur.
Dur.
Çaktırma.
Bomboş gelin. Ben bakıyorum. Allah. Ay.
Tamam, iyisin, iyisin. Tamam, of, güzel oğlum benim. Levent, iyice toparla sen oraları. İsmet abi, çok sağ ol. Ben sabah erkenden geleceğim.
Bu kaçıncı sokak hayvanı hocam böyle? Hayır ne olacak bu işin sonu anlamıyorum ki. Tabii adımız çıktı bedavaya bakıyor diye sokakta köpek bulan kalkıp buraya getiriyor.
Sorma abi, sorma. Ama ne yapalım, bu iş böyle işte. Allah'tan vicdan sahibi insanlar var da bulup getiriyorlar işte.
Ya oğlum çarpan para vermemek için başkası çarptı diyor buraya getiriyor. Ama bundan sonra yağma yok. Getirenin yakasına yapışacağım.
Aman abi, sakın abi. Sonra kimse getirmeyecek, hayvancıklar orada ölecek. Ben halimden memnunum vallahi. Hadi Levent, iyi akşamlar. Abi sabah görüşürüz. Aa, Mineciğim, sen ne yapıyorsun gecenin bu vaktinde burada tek başına? Ha?
Tek başına olur mu oğlum? Ben buradayım. Bırakır mıyım hiç?
Sağ ol Muazzez ablacığım. Canımın içi arasaydın ben gelirdim. Ne oldu?
Kızım, ben arabada bekliyorum. Çabucak konuşun. Annen evde bizi bulamazsa merak eder.
Murat, seninle hemen konuşmak istedim.
Olur, olur konuşalım. Gel şöyle otur. Otur. Ne bu halin senin? Ne oldu?
Murat, benim bir kardeşim varmış.
Biliyorum. Babam söyledi. Çok, çok üzüldüm Mineciğim. Kim bilir annen ne haldedir.
Evet. Dünya başına yıkıldı. Murat. Annem bunun acısını babandan çıkaracak. Baban her şeyi biliyormuş.
Mineciğim, Mehmet Rıfat amcayla babam çok yakınlar ama babam gidip annene böyle bir şeyi nasıl söylesin? Hem bu sizinkilerin arasında bir şey. Hiç kimsenin benim babamı üzmeye hakkı yok.
Ama üzecekler aşkım. Ve olan da bize olacak sonra. Ben bu yüzden aramızın bozulmasını istemiyorum.
Bizim aramızı hiçbir şey bozamaz. Sen bu yüzden mi huzursuzlandın bu kadar? Hı? Sen hiç merak etme, ben her şeyi göğüslerim. Sen yeter ki arada kalma. Bak bakayım. Hı?
Ne bileyim. Sen son zamanlarda benden çok uzaklaştın. Yani eğer fikrin değiştiyse düğün yaklaştıkça falan.
Canım benim, senin sinirlerin bozulmuş iyice. Baban hasta. Ben burada işlerle boğuşuyorum. Sadece eskisi kadar görüşemiyoruz, hepsi bu. Fikrimi değiştirdiğimi nereden çıkardın? Biz seninle babanın durumu yüzünden beklemeye karar vermedik mi? Hadi at artık şu kötü düşünceleri kafandan. Ben sizi eve bırakayım. Saat gecenin ikisi, ikisi buz gibi. Sen iyice delirdin, delisin.
Evet deliyim. Ama tek tutunacak dalım sensin. Murat, ne olur bize bir şey olmasın bu olaylar yüzünden.
Olmayacak. Şu kız da geliyorsa gelsin, ne oluyorsa olsun, bu kadar büyütmesinler canım. Sonuçta babanın isteği. Bizle hiçbir alakası yok. Tamam. Hadi. Hadi ben kullanacağım. Hadi, hadi. Gel buraya, gel, gel. Baba.
Ha. Yola çıkacaktım. Şoför gelip beni alana bırakacaktı.
Ha biliyorum. Gel bırakayım ben seni.
Yok ya, olur mu öyle şey? Sen geç yat uyu dinlen biraz. Sabahın olmuş benim kaçı. Yarın işe gideceksin. Ne? İt sürüsü kadar şoför işte. Ne işleri var? Gelecekler yapacaklar tabii ki. Ben kendi keyfime mi gidiyorum İzmir'e gezmelere? Bırakacaklar tabii. Yapacaklar işleri o.
Baba, bak bu mevzular yüzünden kimse seni hırpalamıyor değil mi?
Hı.
Böyle bir şeye müsaade etmem biliyorsun.
Olur mu canım öyle şey? Bu çiftlikte kimsenin dişi beni kesmez. Ben bunların kara kutusuyum. Kendileri zararlı çıkar. Kolay değil o işler öyle. Heh.
Veysel abi ben geldim.
Tamam. Al şu çantayı. Hadi gidiyoruz.
İyi sabahlar Murat Bey.
Sana da. Yalnız dikkatli gidin ha. Baba, dönüşünü mesaj çek, ben alırım seni, tamam?
Ben ha. Oğlum sen takma kafayı bunlara. Geç hadi dinlen yat.
Sen böyle dedikçe ben daha çok takıyorum. İzin ver sizle geleyim.
Uzattın ama oğlum ha. Hadi geç içeri geç. Hadi.
Lan! Paşam! Nerelerdesin sen? Sen nerelerdesin? Bak bakayım bana. Böyle mi olacak ha? Sabah çıkıyorsun, akşam geliyorsun. Geldim buldun beni. Ben de seni kabul ettim. Ah, hayat sana güzel değil mi? Ne? Ne oldu? Acıktın. İyi peki. Gel. Gel bakayım gel. Gel buraya. Bu arada sana artık bir isim verelim. Hı? Aşılarını da yapalım. Ee, şansına küs. Veterinerin eline düştü. Mikroçipin de yok senin. Kimsin nesin belli değil. Gel bakayım gel. Ama çok güzelsin be. Nasıl bırakıp gidiyor insanlar seni? Gerçi ben de ne diyorum? Kendi öz evladını bırakıp gidenler var. Bak bizim Mehmet Bey'e. yirmi yıl sonra ilk kez görecek kızını.
Ya sabah dört olmuş, ağacın arkası bile insan kaynıyor ya.
Hastane olacak tabii.
Hala patını çıkartacak gücü var öküzün.
Ya tamam, bunu hastanenin arka bahçesine atalım, sürünerek gitsin ya. Vallahi bağırır mağırır birilerini bulur işte, tamam bitti. Yeter.
Kimse yok değil mi?
Burada mı bırakacağız?
Ya daha da gidelim de kameralar mı girelim Suzan abla? Bir karışmayın ya. Gülizar tut. Bana bak öz düşmanım. Hele polise bir laf etmeye kalk. Ah seni o dakika bulur. Ulan gel. Ey Allah'ım ses yapma diyoruz.
Yardım et. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Yardım et.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.